Aleyküm, sonunda bir video çekebildik arkadaşlar. Bugün Gangstar Vegas'a başlıyoruz. Şimdi diyeceğiniz. Yav ha ha. Evet arkadaşlar, oyun Türkçe Gangstar Vegas. Yani her güncellemede her güncelleme geliyor arkadaşlar. Bu arada saçımı kestirdim. <laughs> Ay gene tipsiz oldum değil mi arkadaşlar? Suriyeli'ye dönüştüm. Evet. Saçımı kestirmek istiyorlardı. Ben de birazcık öküz gibiyim ha. Değilmişim. Şimdi arkadaşlar. Gangstar Megas oyunu. Gangstar Megas'mış. Vegas değil arkadaşlar. Megas. Ve 48 MB yüklenecekmiş. İnşallah yüklenirse. Bunu durdurayım da tekrar. Tamam ya. Ya ne Google Play'miş arkadaş. İnşallah e-postamızı görmedinizdir arkadaşlar. Ama gördünüz değil mi lan? Yazıklar olsun. Neyse ben bir durdurup değilim. Arkadaşlar <clears throat> ben bunları eskiden galiba bitirmişim. Sadece iki tane görev yapmışım arkadaşlar. Tamam. Bundan başlayalım o zaman. Dur bundan başlayalım. Çünkü arkadaşlar 3 2 tanesini yapmışım. Ondan da bir şey olmaz. İki tanesini yaptık alt tarafı ya. Allah Allah. Yani iki tane yapmayan da mı görmediniz arkadaş? Başlıyoruz. İnşallah. Hadi det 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 det. Ya şimdi ben bunun sesini açmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar video şeylerinde çok ses çıkıyor. İnanılmaz ses çıkıyor. O yüzden öyle. Kulaklık taksam olur mu? Hemen. Galiba olur ama. Ben bilmiyorum. Olur ya olur. Neyse oyun Türkçe. Game Load Montreal Presents. Başlıyoruz. Geçmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü oyun Türkçe, nereden anlayacağız? Nereden anlayacağız oyunu geçmeden? Ne? Nasıl anlayacağız? Sinirlendiriyorlar beni ya. Ezan dokunuyor zaten. Evet. Benimki başlarsa. Benim telefonum birazcık yavaş arkadaşlar. Hiç kusura bak. Hiç kusura. Ha tamam. Hep kazanamazsın. Hadi görüşürsün bakalım.
Sen hep kazanamazsın mı? Tamam. Döveceğim ağzını burnunu şimdi. Gel. Ne yapıyorsun kankim benim? Şimdiki. Ne yapıyorsun? İyi mi? Ben vurmuyorum. Vurmuyorum. Neyse vur hadi ya. Ne yapıyoruz biz anlamıyorum ki. Yürü git ağzını burnunu kırdığımın pisliği size böyle vururuz. Evet. Evet, bizim adımız Jason mıydı? Jason'dı galiba. Jason nasıl yazılır? Jason mu? Ne bileyim ben çok İngilizce bilmiyorum. Bulunduğu sistemden daha büyük gördüm. Tamam. Tamam. Arkadaşlar okuyayım mı size? Okuyabilir miyim yani size? Yani siz okursunuz ya. Aa öyle, o headshot sıktı. Headshot. Şimdi araba sürmeyi unuttum herhalde. <laughs> Motor sürmeyi bayağı unuttum. Evet, motor sürmeyi unuttum ben ya. Aa, pislik. Tövbe estağfurullah, bu ne lan? <laughs> İlk başta da bu çıkmaz kardeşim be. Senin ağzına burnuna. Oğlum kadın üşümüyor mu lan öyle öyle? Kadın üşümüyor herhalde. Kadın üşümüyor. Neden üşümüyor bilmiyorum. Kadın üşümüyor mu orada lan? Oğlum kış yaz gelmişti ama neyse. Kış geldi diyecektim ki yaz gelmişti. Benimki başlayana kadar. Ha tamam şimdi. Anlamıyorum. Kardeşim benim. Ben bu mal insan. Nedenmiş canım? Çok kötü oynuyorum. Çok güzel oynuyorum, ben kaybediyorum. Ha. Ha tamam hadi bakalım. Kim yenecek göreceğiz. Arkadaşlar kamerada çekeceğim aşağı. Çünkü harita var. Harita var. Harita. Orada harita var. Canımız nereden göreceğiz öyle? Jason hadi anamaz aga be. <laughs> Kaçacağız şimdi galiba. Kaçacağız mı lan? Kaçacağız galiba. Evet kaçacağız ya. Ben öyle gelir. Öyle geliyor. Öyle geliyoruz. Kaç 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 kaç. Nasıl kaçacağız? Nasıl kaçacağız? Kaç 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 kaç. Görüntüler birazcık düzeltilmeli. Bassana, bassana ya. Görüntü böyle hiç olabilir mi arkadaşlar? Aramıyor, ara, karam, işte ara ara. Kimi arıyorsun? Kimi arıyorsun? Sende kayıtlı birileri mi var? Kaç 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 kaç. Jason hadi ama hadi hadi. Korona.
Jason'muş arkadaşlar. Sonra Mallon'muş. Göremedim. Küçük Pavliye. As bunlar bizi takip ediyor. Ulan mallar lan bunlar. Ya güzel oynuyorum. Ne oldu? Pislik. Ne oldu? Küfür ederdim de. Şimdi adam siz ne ara geldiniz? Vay. Hala düşmedi lan. Ha düştü. Şimdi hadi bakalım. Ne olacak? Oha! Ben üşüdüm lan. Neden üşüdüm ben? Dur örtü alayım ben üstüme. Alayım. Kim bu? Karen. Arayan evet şey evet evet şey evet tamam. Hadi gidelim karakola merkeze. Ne yapacaktık? Şey mi yapacak? Bir şey yapacaktık. Abicim hatırlamıyorum. Evet bu arabadaydık. Evet. Taramayla birisini mi öldürecektik? Ne yap? Birisi bize sıkıyor lan. Oha. Kim sıkıyor lan bize? Ağzınıza burnunuzu kırar. Oğlum. Oğlum öldür lan. Sınırsız mermim var. Patla patla patla. Heh, tamam öyle patlasın. Hadi görüşürüz. Hadi patla. Güzel. İlk seferin değil herhalde. Çamlara ateş ederdik. Tamam. Jason'un kardeşi mi varmış be? Sen de patla, sen de patla, sen niye? Ne kaçtı pislik yerdeyiz. Tamam. Adım diyorum Karen, tamam. Anam orada birileri varmış lan, görmedim. Adama sıkmaya çalışıyorum da. Adam ölmüyor. Oğlum adama sıkıyorum ben. Ben arabaya sıkmıyorum, adama sıkıyorum. Araba patlıyor nesini. Ya ben bu oyunu beğenmedim.
Barikatı temiz. Oo Karen sende ne varmış be? Karen nasıl bir Karensin sen? Zengin Karen. Aha bizimki patlıyor. Dumanlar çıkıyor. Aha. Taramalıyla vurmak keyif. Taramalıyla. Aa lan da oğlum bazukaymış bu. Tamam şunu patlatırım ben o zaman. Ne garip şey lan, şunu şöyle patlatsana. Ya ben patlatmıyorum hiçbir şey ya, Allah Allah. Patlatılmıyor zaten, o yüzden vermiyor herhalde. Ya da ben malım. Arkadaşlar bak bunu bak ne yapalım biliyor musun? Bundan sonra Dance Man'e başlayalım, sonra Shadow Fight'a başlayalım. Evet. Evet öyle yapalım. Daha güzel olabilir. Oğlum 10 dakika ne ara geçti lan? Yok artık, ben bu oyunu beğenmedim. 10 dakika geçiriyor. 10 dakika zaman kay. Hayır değil de. Bu herifleri ne yapıp edip patlatmamız gerek. Ve tekerleğini... Nereye atlıyoruz? Suya mı atlıyoruz? Suya atlıyoruz herhalde. Ah kahretsin. Ah. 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 Aa, ödül kazandım. Yay. Devam et. Ha, ben ana. Bak arkadaşlar bakın. Ben bunu nereye koyayım? Ben şunu şuraya koyayım bak kardeşim. Bakayım. Tamam artık şey görünüyor. Tamam. Diğer göreve nasıl gideceğim? Şu ayakkabı dışında arkadaşlar. Ayakkabıya gitmeyeceğiz. Ama ayakkabıda da görev olacak. %100 olacak. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Vurayım mı seni? Karakola merkeze. Şşş. Şşş. Gel. Vurayım. Kaldır ellerini. Kaldır. Kaldır. Kaldır ellerini diyorsak. Ya kaçışa bak. Böyle kaçış mı olur? Ya abicim böyle kaçış olabilir mi hiç ya? GTA 5'teki gibi kaçın gerizekalı. Neyse ya. Aa, Oğlum pislik misin sen, benim yolumu kesiyorsun? Çalalım mı? Nerede lan o? Uf, çok güzel araba. Neyse hemen. Neyse zıpla şuradan. Hadi diğer göreve gidelim. Birazcık zaman kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Hiç. Evet. Tamam. Ben ne diyeyim şimdi? Evet izin vereyim ben de. Ne oluyor lan? Ya ben...
Oğlum bana niye sordun lan? Arkadaşlar sessiz olun. 19 yaşındayım. Ben 19 yaşındayım. <laughs> 19 yaşındayım arkadaşlar. 19. Lan! Ha? Game Loft bunu görürse ki. Ha 19. Yok 80 anasını satayım. Bak 19 19. 95 değilim lan. Biz geliyoruz. Evet arkadaşlar. Play Games'e bağlanıp bağlanıp durma. Abi ya. İşte biz... Vallahi sinirlendim he. Ya arkadaşlar. <laughs> Bir tane videoda be. Bir tane videoda ya. Arkadaşlar bunu YouTube'a atacağım ben. Evet arkadaşlar birazcık sinirlenip geldim. Vallahi sesim kısıldı ha. Yeter be. Abi yeter ya, oyun donup donup duruyor diye. Arkadaşlar hiç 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 kusura bakmayın. Bak gene donuyor. Heh. Oh. Hayret. Hayret. Hadi bakalım. Oh. İnşallah bir dahaki görevde donmaz. Hadi ya aptal. Hanımefendi. Bu alkollüymüş. Bu içmiş. Evet. İçmiş galiba. Onun gitmesi gerekmiş. Oo. Anneanne. Sen anneanne sen güçlüsün he.
O o o o diyor. Dilini koparırım. He. Koparsana. Polisler. Uf. Polisler şey. Arkadaşlar Dance Man'e başlayacağım belli. Ama bunu bitiremeyebilirim arkadaşlar ya. Fena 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 zor görevler var. Pas içindeydi. Aile içi soruları sonra tartışsak buradan gitmemiz gerek. Aynı fikirdeyim, adın neydi evlat? Jason. Jason, Jason. Sen neyim? Kamyonu diyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız ki? Ne yapacaktık? Sürecektik değil mi? Ha, checkpoint. Hayır, polis var. Kaçın. Kaçın. Kaçılın, kaçılın, kaçılın. Kaçın, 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 kaçın. Bana polisler beni bulamadı gerizekalı. Ha, bulmuşlar. Hehe. Ya ne 30 saniye say. Haydi. Benimki kafayı yedi herhalde. Gerizekalı benim telefon. Biraz. Mo. Benim telefon birazcık şey arkadaşlar, böyle basılı tutuyor. Hani öyle telefonlar olur ya. Kötü oluyor ama ya. Çok sinir bozucu. Hani öyle benim telefon arkadaşlar. Ama polis tam arkamda. Kaçın kaçın kaçın. Kanka nereye git? Yürü git. Kanka kanka. Aa! Vera'nın saklanma yeri nerede anasını satayım? Vera'nın saklanma yeri mi var? Vera. Vera kankim benim. Anneannem. <laughs> Anneannem ne yapıyorsun anneannem? Anneannem iyiyim. Arkadaşlar araba sürmekle alt yazıya bakamadım şu an. Şu anda hiçbir şey anlamadım. Yani, ya araba sürerken neyse. Araba sürerken neden alt yazı var ki? Arkadaşlar yakala, yakala mı, yakala mı? Yakala. Ya yeter. Ya benim telefon basılı kaldı. Ya of. Çok kötü ya. Telefon basılı kaldı. Ve finish.
Finish. Finish, finish, finish. Benim telefonum bok gibi ama işte. Gangster tamam, bekle bekle bekle. Yanıt veriyor işte lan. Çok vermiyor ama. Harbiden de vermiyormuş he. Heh, veriyor işte, ne oldu? Hani veriyormuş. Oğlum ben ayağım var arkadaşlar, şura bak. Niye insanın bir ayağı olamaz? Ve çok iyiydi yahu, hep yahu deyin zaten. Evet, Franklin. Franklin, Franklin, Franklin. Bu leveli de yapalım arkadaşlar, sonra da videoyu bitirelim. 2 level 2 level yapacağız. Bu bir level bitecek herhalde değil mi? Bitti. Leveli bitirelim dedi, bitirecek herhalde. Vallahi, vallahi işte. Harbi bitti lan. Ama leveli bit. Ne? Girişi kırmak yapmışız arkadaşlar. Evet. Ne yapıyoruz? Videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle söylemedim. Bu videoda bu kadar olsun. Neyse kapat ya.